Merhabalar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya güzel bir tarifim var. Tarifimi komşuda yedim, hoşuma gitti ve onun izniyle bu tarifi de YouTube'da yayınlayacağım. Sizin için yapacağım tarifimi. Bunun için öncelikle güzelce bir ıspanağım var. Malzemelerimi sayayım size. Evet, burada ıspanağım var ama hepsini kullanmayacağım. Evet, öncelikle hadi başlayalım. Burada malzemelerimi sayıyorum. Bir bardak sütüm var. Burada yüz gram kaşarım var. Burada çok az dün yaptığım kaplamalı mantolu poğaçadan kalan peynirim var. Kullanacağım. Burada kabartma tozum var ama yarısını kullanacağım. iki tane yumurtam ve tuz, pul biber. Bir de iki yemek kaşığı kadar veya üç çorba kaşığı kadar şeyine göre, hacmine göre kullanacağım mısır unum var. Tabii ki de başrolü oynayan ıspanağım var. Onun için öncelikle başlıyorum malzemelerle. İki tane yumurtamı kırıyorum. Çırpmaya başlıyorum sütümü, yumurtamı. Gördüğünüz gibi yarısını kullandım. Kabartma tozumu. Biraz pul biber atıyorum. Tuz. Bir kase dolusu ıspanağımızı ve kalan peynirimizi de koyuyoruz. Benim şöyle bir ölçü kabım var. Şöyle bir çorba kaşığı kadar böyle bir ölçü kullanıyorum. Mısır unumu ilave ediyorum. Bir ipucunu vereyim. Ispanağı eğer ince doğramazsanız içinde çiğ kalabilir. Büyük geniş doğramayınız. İnce ince doğradığınız zaman pişecektir. İnce ince dilimlediğim kaşarlarımı da atıyorum.
Bu arada ocağımın altını yakıyorum. on dakikada yapabileceğiniz tarif. Şöyle iki damla bir yağımı koyuyorum. Çok az bir yağ. Evet, yağladık tavamızı. Gördüğünüz gibi ısınan tavamıza hemen koyuyoruz malzemelerimizi. Evet, koyduk ve bir beş dakika sonra çevireceğiz, alt üst yapacağız. Şöyle kapağını açıyoruz. bir iki dakika sonra bir kontrol ediyoruz. Altını kısıyoruz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Şimdi şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Tekrar kapağını kapatıyorum. Evet, bir ters yüz bir daha yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte birazcık daha kalmasını istiyorum. Altını açtım, biraz da böyle ağız açık. Ağır pişirmemizin nedeni içinin tamamen pişmesi için. Şimdi bir daha alt üst yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir börek oldu. Çok kolay. Şimdi kapatıyoruz tavamızı. Tahtamızı alıyoruz.
Evet canlarım, kahvaltılarınızda hemen on dakikada yapabileceğiniz beş çaylarınıza eşlik edebilecek bir tarif. Umarım beğenmiştirsiniz. Evinizden bereket, huzur, yüzünüzden gülücük.